Her burca bir fonksiyon verdireceğiz. Şu anda bir kiralama aşaması Kültür Turizm Bakanlığı'ndan devam ediyor. Her burca bir fonksiyon vereceğiz. Tarihi mekanların kullanma statüsüne uygun olarak her burç bir amaca hizmet edecek. Birisi Diyarbakır'ın değerlerine, Diyarbakır'ın kültürüne, Diyarbakır'ın mirasına, tarihine hitap edecek bir şekilde bir fonksiyonla fonksiyonlandıracak. Yine tabii benim çok istediğim bir proje var. İnşallah bu sene içerisinde faaliyete geçireceğiz. Sur içerisinde elektrikli seyir otobüsleriyle, tur otobüsleriyle, küçük otobüslerle hem sur içerisinden hem sur dışından gelen turist kafilelerinin dolaştırılması ile ilgili bir tur otobüsleri koyacağız ve şehrin daha tanınılır, daha güzel bir şekilde anlaşılması noktasında bir çalışma yapacağız. Yine surların hem içeriden hem dışarıdan tamamının, yani beş bin yedi yüz elli metre surun tamamının aydınlatması ile ilgili bir projemiz var. Yani uzaydan da uçakla rahatlıkla görülebilecek, kalkan balının tam şekliyle uzaydan da görülebileceği bir formasyonla dıştan ve içten aydınlatma çalışmamız şu anda Karacadağ Kalkınma Ajansı ile beraber e, projelendirme aşaması devam ediyor. Finansmanını temin ettiğimizde inşallah bu sene onu da başlayacağız ve Sur belki tarihte hiç görmediği kadar bir değeri bu süreç içerisinde almış olacak. Şu ana kadar yüz elli milyonun üzerinde bir harcama yapıldı surların restorasyonu ile ilgili. Önümüzdeki süreçte yedinci etaptaki en büyük etaplardan birisi, o da yüz yüz yirmi milyon civarında bir ihale ile çıkılması hedefleniyor. Ve tamamlandığında surların her taraftan ayağa kalktığı, üzerinden yürünebilir ve her burcunun kullanabileceği bir formasyon olacak. Ve bu kıymetli eser bütün dünya milletleriyle rahatlıkla paylaşılacak bir seviyeye gelecek ve surun her yeri cıvıl cıvıl olacak. Bu hem Diyarbakır adına, hem ülkemiz adına, hem tarihi mirası korunmak adına çok kıymetli, çok değerli bir adım ve inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Hem Hevsel bahçelerin korunması, hem surların korunması beraberinde şimdi Zerzevan Kalesi'nin ve Malabadi Köprüsü'nün, ki Zerzevan Kalesi'nin çok büyük ihtimalle bu sene kalıcı listeye, UNESCO Dünya Mirası listesinin kalıcı listesine alınması ile ilgili bir karar bekliyoruz, umut ediyoruz. Yine Malabadi Köprüsü şu anda geçici listede, onun da kalıcı listeye geçmesi noktasında bir gayret var. Ve beraberinde tabii bütün bunlarla bu sene biz Diyarbakır'ın UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bir gastronomi şehri olması yönüyle de bir müracaatımız var. İnşallah o unvanı da alabilirsek Diyarbakır hem tarihi surları, Hevsel bahçeleri, gastronomisiyle ve diğer tarihi değerleriyle bütün dünyada parmakla gösterilecek bir şehir olacak. Tabii sadece surların restorasyonu değil, sur içinde de iki bin on beşteki çatışmalardan sonra tahrip gören yapıların restorasyonu devam ediyor. Şu anda üç yüz kırk yedi tane tescilli konağının restorasyon süreçleri önemli bir aşamaya geldi ve inşallah bu sene sonuna kadar Bu restorasyonların büyük oranda tamamlanması hedefleniyor. Şehzadeler Konağı belediyemiz tarafından tamamlandı ve Sezai Karakoç Kültür ve Edebiyat Kafe ve Müze şeklinde faaliyet görecek önümüzdeki süreç içerisinde. üç yüz kırk yedi konağın tamamlanması, surların restorasyonun tamamlanması, Yenikapı Caddesi'ndeki yapılan işte yeni yapıların ki beş toplamı beş yüz yedi yapıdır. Hem Ali Paşa Mahallesi'ndekiyle beraber Sur çok farklı bir turizm mekanına dönüşmüş olacak ve dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bu kadar kültürel alan yoğunluğunun, tarihi alan yoğunluğunun, mimari eser yoğunluğunun bir adada, bir alanda olduğu dünya üzerinde başka bir yer yok ve bu tam anlamıyla gün yüzüne çıkacak ve inşallah bütün dünya milletlerine özel bir kültürel saha yeniden tarih sahnesine çıkartılmış olacak. Ve inşallah Diyarbakır artık hep güzellikleriyle anılır bir şehir haline gelecek inşallah. Yani.
İnşallah.
Büyükşehir Belediyesi olarak en önem verdiğimiz konulardan birisi gençliğin geleceğe değerle taşınması ve kaliteli taşınması noktasında bir gayret içerisindeyiz. Bu noktada akademi, liseler ve bilgi evleri ile gençliğimize ulaşmak istiyoruz. Bugüne kadar on sekiz bin ki bu yıl on sekiz bin öğrenciye biz hizmet veriyoruz. Sadece bilgi evlerinde ve akademi liselerde. Bu öğrencilerimizi gerek liselere hazırlık sınavları, gerek üniversite sınavlarına hazırlık sınavlarının bütün masraflarını biz karşılıyoruz. Ve öğrencilerimizin üniversiteye daha rahat yarışabilir, akranlarından daha geri kalmayacak bir şekilde hatta ileriye taşıyacak bir formasyonla çalışıyoruz. Ve geçen yıl sekiz yüz elli öğrencimizi dört yıllık üniversitelere yerleştirdik. Bu sene inşallah iki binden fazla öğrencimizi dört yıllık üniversitelere yerleştirme hedefimiz var. Yine biz kız yurdumuzda mezun olan, mağdur olan kızlarımızın ücretsiz hem yatılı hem dershane hizmeti gördüğü bir hizmetimiz var. Ve kız yurdumuzda mezun şu anda yüz yirmi kızımıza ücretsiz hizmet veriyoruz. Üniversitelere hazırlıyoruz ve bu çocuklardan geçen yıl altmış üçü üniversiteyi kazandı. Bu sene de inşallah belki çok daha iyi bir rakam, yani hatta yüz kişinin üniversiteyi, dört yıllık üniversiteyi kazanmasını hedefliyoruz. Yine Büyükşehir Belediyesi olarak üniversiteyi kazanan, Diyarbakır'da üniversiteyi kazanan her öğrencimize geçen yıl iki bin beş yüz lira yardım yaptık. Yaklaşık on bir bin beş yüz öğrenciden bahsediyorum. Bu sene de yine üniversiteyi ilk kez kazanan Diyarbakır'daki her öğrencimize daha yüksek oranda bir katkı ile üniversite öğrencilerimize katkı sunmaya devam ediyoruz. Herkesin, her kesimin belediyesi olma noktasında bir gayret içerisindeyiz. Belediye olarak sosyal hizmetler noktasında da, kültürel sosyal faaliyetler noktasında da çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ramazan ayı boyunca gerek çadırlarla gerek evlere yemek servisiyle her gün yaklaşık altı bin kişiye hizmet götürdük. Her üç ayda bir on iki bin vatandaşımıza yedi yüz ellişer lira Kartlarına yükleme yapıyoruz ve herkesin evine rahatlıkla ulaşabilen bir belediye olma noktasında bir gayret içerisindeyiz. İnşallah bundan sonra da Diyarbakır'ın hizmetinde olmaya gayret edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Değerli konuklar, bu haftaki konuğumuz Diyarbakır Vali Yardımcımız, aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz Sayın Abdullah Çiftçi'ydi. Biz sorularımızı sorduk, samimiyetle cevap verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Biz de teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için. İnşallah tabii yine hem Diyarbakır Valiliği hem Büyükşehir Belediyesi olarak yine benzer projelerde ki bu önümüzdeki yıllarda çok daha güzel projelerimiz olacak. Mesela bu, bugün değinemedik otogar projesi, yani hayvan borsası, sıcak su bulduk şehrin içerisinde. Benzer projelerle inşallah bu şehirde çok güzel değerler katmaya devam edeceğiz. Tekrar bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Diğer yayınlarımızda inşallah bunlara da değinirsiniz. Tekrardan başka bir programda buluşmak üzere.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Teşekkürler.